Ve bizden, bilhassa annesinden daha mutlu görmek ümidiyle. Biricik baban Doktor Sadık.
Sadık Ahmet daha önce başlattığı imza kampanyasından dolayı bin dokuz yüz seksen sekiz yılında otuz ay hapis cezasına çarptırıldı. on sekiz Haziran bin dokuz yüz seksen dokuz seçimleri öncesinde de milletvekili adaylığı iptal edildi.
İşte yetmiş yılda gördü. Osmanlı İmparatorluğu adaleti sayesinde insana ve Müslüman olmayanların dinlerine saygısı sayesinde beş yüz yıl yaşadı. Balkanlardaki durum yetmiş yıl devam edemedi. Darmadağın dağıldı. Rusya dağıldı gitti. Yarım asır dahi yaşayamadı. Neden? Türkiye ve Türk Müslümanına karşı el kaldıran kesinlikle bu dünya yüzünde hakim olamayacak bir imparatorluk gibi.
Mahkeme koridorunda
Batı Trakya Danışma Kurulu Başkanım, Gümülcine Müftüm, İskeçe seçilmiş müftüm, e, Onursal Başkanımız, partimizin genel başkanı, kurum kuruluşlarımızın diğer başkanları, hepiniz hoş geldiniz. E, şimdi program akışı içimiz, içinde e, konuşmalar e, yapılacak. E, ondan sonra programı takip edeceğiz, mevcut programı.
Her zaman siyasi bir okul olarak gördüğüm D E B Partisi'ndeki büyüklerimden öğrendiklerime, bir de D E B Partisi'ne her daim sahip çıkan, adeta kalkan olan siz çok kıymetli halkımıza. Toplumumuzda genç ve kadın bir siyasetçi olmanın hem avantajları hem de dezavantajları vardı. Gayretimiz tüm olumsuzlukları olumluya çevirmek yönünde oldu. Ataerkil bir toplumdan, bir gelenekten gelen toplumlarda kadın bir siyasetçi